Bakalım ne gelecek.
Bu. Ses geliyor mu?
Geliyor kanki. Bir dakika Deniz'im. Bir saniye kapatayım sesleri.
Bir kapat kanka.
Ben seni ettim. Deniz'i daha başka bir şey ortak edeceğim. Evet. Ya şansımı sikeyim. Neyse oğlum neyse. S çıkarsa yine kurtardık. Ben sana söyleyeyim. Fena değil. Oğlum fena değil. B de kötü değil lan. Delirtme adamı. B S gelecek şimdi buraya. <clears throat> B D geldi ama. <laughs> Nasıl ortak değilsin oğlum? <laughs> Ne, nasıl ortak değilsin oğlum? Bir dakika bir dakika. üç, iki, bir, kır. Tropina anan. <laughs> Hiç şaşırmadım hiç hiç. Güzel, güzel güzel. Evet abi. Evet söyle abi. üç, iki, bir, kır. Ya hmm. Neyse tamam. Aç abi seri. üç. Bak geliyor bak Azagai geliyor. iki, bir. İzle chat kır. Duran don. <clears throat> Say say Emir say Emir. Emir say. Dolap kanka. Ananı a- a- Ananın bende yok ki lan. Ha yer yokmuş dur. Bak ben kırayım da Azagai'yi alayım da kimse yap. Anan. Neyse Kadir'in pay olarak sana trofi bırakıyorum bir tane. Oturursun üstüne. <laughs> Abi es elinize sağlık diyorsun ama ya nasıl yaparız?
Öyle öyle işin şeyi bu.
Bu işin şeyi orada abi.
Hmm.
Hangisi bu?
O benim ya bozacı dayı.
Chat'e benim bir sorum olacak.
Bu. Oğlum o bizim verdi olan bu arada. Çok ciddiyim bu arada.
Ben chat'e bir şey sormak istiyorum. Var mıdır izin?
<laughs> Evet sor sor Onur'um sor.
Var abi var.
Ee, bana böyle oyunu öğretebilecek özelden Discord'dan falan var mıdır birileri? Ben çünkü burada sürekli sormak istemiyorum.
Ne öğrenmek istediğine bağlı reis.
Genel kanka, oyunla alakalı en ufak fikrim yok benim.
Ya senin anan ölsün ya.
Şöyle söyleyeyim.
Ne diyorsun ya?
D N Z Game'den oyun için mentor kiralayabilirsin günlük. Hani haberin olsun.
Ne kiralayabilirsin?
Mentor mu? Yol gösterici. Sensei.
Şey yapalım mı? Pazar kısmına koyalım mı? Hani bu Elobus satıyor ya millet.
Koy abi.
<chuckles> Knight Online öğretici.
Aynen beni koy abi.
E ne zaman basacaksın?
Bakarım abi sen. Şimdi basın.
Dostum aramıza hoş geldin.
<laughs>
<laughs> Geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ama şimdi bir yol daha vardı.
Dur, sen.
Biraz daha dişini sıkarsan her şey çok güzel olacak bak.
Abi,
Evet Onur, yer söyle bakayım.
Ne, ne yapmam lazım şu an?
Yer söyleyeceksin Onur'um.
Ha eyvah.
Slot söylüyorsun.
Ama bu çok önemli Onur, öyle diyeyim.
Onur evet, bu çok önemli. Şu an batış veya çıkış Onur.
Ya ikinci bir şansımız yok mu bunda?
Yok, bunda tek şans dost. Evet.
sekiz.
Diğerini söyle.
üç. Ha iki tane mi söyleyecektim? Ha iyi oldu.
Evet.
sekiz ile üç arasında gidip geliyordum çünkü.
İyi tamam.
Ama yerleri fark ediyor mu?
Nasıl yani? Değiştir. Aga be. Abi üç tane Evelyn God kastı. Zararı çıkarttık bu arada.
Lanet olsun.
Yazıklar olsun.
Evet burada.